Hadi başladı.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Tekrar arkadaşlar, bugün sizlerle beraber <laughs> sekiz biriye yedi kupa kaldı arkadaşlar. Ben yaptım.
Evet. Arkadaşlar ve şu karakterlere bakın.
Colette'i gördüler zaten.
Gördünüz zaten.
İnşallah.
Şu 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 şu. Arkadaşlar.
Hemen şu maçı bitireyim de yirmi sekiz saniyelik bir tane videom olsun. Bitir bitir bitir. Vur şuna. Heh. Rüzgar sen bunu neden yükseltmedin ya?
Neyi? Sen yükseltebilirsin her şey senin emrinde.
Neyse. Ben malım.
Her şey senin emrinde oynarsan.
Emrinde.
Evet.
Oo. Hesabını bana ver.
Hayır öyle değil. Hayır sen benden oynarsan. Bulut kaç kaç kaç.
Kaçmama gerek yok. Ömer Pro. <laughs> Ömer Pro var lan bizim maçta şu an.
Um, aslında şu anda ölmeliydin de.
Oha.
Ölmüyorum.
Ölmem ben. Birinciyim ben.
Hadi. Ben Bulut daha iyi oynuyorum lan.
Lo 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 lo.
Oyun, oyun dışındakilere ölüyorum ölüyorum ya.
Lo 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 lo.
Bırakacağım bırakacağım diyorsun.
Lo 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 lo.
Hmm.
Lu. Ben normalde arkadaşlar Brock Pro'suyum ya. Anam anam. Ya Supercell. Lo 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 lo.
Oradan gitmiş.
Aa, Supercell. Ver lan bize beş taş. Yapalım biz beş taş.
Bulut ben ne yapayım?
Ben bunu öldüreyim.
Bulut ben mister P'nin kostümünü alayım mı?
Bu şeli var ya. Alma bence. Bok gibi de.
Hadi.
Üçüncü olduk iyi mi? <laughs>
Hadi.
Peki şimdi arkadaşlar çoğunuzun bildiği bir tane şey yapayım mı? Rüzgar al onu şimdi. Dur. sekiz bit geldi yapacağım. Aç, ben yapayım mı?
Dur ben yap.
Evet. Oha arkadaşlar sekiz bit çıktı. Oha! <laughs> Bunu çoğunuz biliyordur arkadaşlar. Kaç tane şeyin kaldı oğlum senin? on bir tane var değil mi senin?
Neyse.
Emz var. Ondan sonra on birinde su var, tamam. Aga be tamam. Bir tane sekiz bit maçı atayım mı? Aa, Pi, ben bunu çok seviyorum eskiden.
Bulut kafamda Bulut bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar bu da
Kafamda sekiz tane bit var.
bu da bu da bu da oyuna gelmeden arkadaşlar bir gün önce ben altı bin olduydum. Sonra oyuna bu geldiydi. Yani ben altı bin megasını açtım.
Evet.
Öyle bir şeyim de var benim.
Ben de alamam.
Oynayayım mı?
Oynama.
Ben sana Mortis oynattım ama.
Bana ne?
Lou da oynattım.
Ah bana ne?
Ben kastım arkadaşlar. Ben kastım.
Evet bu kastı bana ne? Bu aslında sen oynamayacağım oynamayacağım dedin. Buraya koyabilirdim. Mallık yaptı bu. <laughs> Arkaya yaslanıyorum.
Bir daha bir daha bir daha sekiz bidon olurken sıkmak diyorum, başka bir şey göremiyorum.
Arkadaşlar hadi sekizden bir maçımız olsun.
Arkadaşlar artık
Hadi gel. Geldi, seninle oynamayacağım. <laughs> Arkadaşlar sekiz lütfen bayağı seviyorum. Bunda kaç kupa alayım? Yap yap yap. Bu dışarıda mı? Arkadaşlar bugün sekiz bit oynuyor. Abi oyun. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Arkadaşlar böyle olduğuna bakmayın. Ben şu anda bayağı iyi. Hadi bye. Bye bye. Lan ne oluyor? Hadi bye bye.